Benim bunu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci videoya devam ediyoruz.
Ayakta şey yapmıyor, şey yapsa ayağı nasıl sallar uyuturdu.
Sallamıyor. Dün akşam sallıyordu ama
Ya vurma artık.
Anlamıyor bir şeyden daha.
sallamıyor. Aldatmayı anlamış zaten sallamayı.
Ya beşikte bile şöyle şöyle sallar geliyor uyuyordu. Onu da anlamıyor.
En son evi yapıyorduk. Ben yün buldum. Vurma, vurma, öleceğim.
Öl, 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 öl,
Öleceğim.
Anne
öl, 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 öl.
Öldüm.
tamam. Tamam. Senin içine sokarım vallahi billahi.
Yeee. Öldü.
Evi kaybettim ama.
Sokarım seni.
Eyvallah ama.
Tamam hadi göster.
Hızlı bulursun be. Yalancı.
Oğlum uykusu var ama.
Ev yok, ben çok uzakta doğdum.
Esneyip duruyordu.
O zaman ben seni yakalayacağım.
Gözlere bak bakalım uyku gözü var mı? Bak devreye. Bak
<laughs>
Neredesin?
devreye. Var mı devresi? Bak hele.
Bilmiyorum ki.
Bak. Bak devreye. Var mı?
Orman içinde bir yerdeyim.
Söyle teyze, bende hiç uyku gözü var mı?
Su mu var burada?
Söyle. Anneme parmak takacağım bu akşam oynatacağım. <laughs>
Nerede?
Bak ormanda bir yerdeyim.
Salla baş. Salla baş.
Öne git.
Bak çok uzaklardayım ben.
Salla kafa. Ne diyor lan?
Şurada mısın?
Bence TP'le.
Oynak baş.
Niye öldürdün?
Çirkin surat. Çirkin surat. Gözlerimiz de yeşil olacak teyzesi.
İnşallah, inşallah.
Öyle görünüyor. Esmer'e mavi göz yakışmıyor da.
Ev yarışı yapsak mı ya?
Yeşil göz yakışıyor.
Arkadaşlar yazın.
Mavi göz hasta gibi oluyor.
Aman TP'ledi lan.
<laughs>
Aha, evi kaybettik.
Ne yaptın lan?
Ay, anasının kuzusu, anasının kuzusu.
Aferin lan.
Anasının kuzusu bu, anasının kuzusu.
Seni döveceğim lan. Gel inşallah. Ha bulduk.
Alparslan abi.
Evi bulduk, kolaymış. Artık değil.
Tencent Games 15 milyon 15 milyar dolar kazanmış.
Hadi gel gel gel.
PUBG sayesinde.
Bak neredesin göremiyorum bak.
Ev yok.
Alparslan abi.
Öldürme.
Tamam.
Bu arada ben yatak yaptım.
Tamam bana da yapsana.
Az önce yün buldum.
Şey
Şimdi bunu buraya koyuyoruz.
Ben odun alacağım. Bir tane ağaç
1,
Böyle bir şey olacak.
alacağım.
3.
Oha ben çok açım. Öyle böyle değil.
Öl.
Niye öleyim, benim eşyalarım gider.
Taksana beline.
Nasıl?
Korumada mısın envanteri?
Hı hı.
Yemin et.
Yapışmıyor ki. Yapışıyor mu?
Korumada olmasa benimki de giderdi.
Bilmiyorum ki.
Hı?
Yapmıyorum, ölmüyor.
Bitti.
Öldürürüm ben bir şey.
Yaptım, alt senin, üst benim. Ya da dur.
Yapışmaz. Benim bacağımdaki şey kumaşa bile yapışır.
Verdin mi?
Neyi verdim? Bir şey vermedim.
Vurma.
<laughs> Ay çok komikti.
Bir şey attım. Bir şey demem o zaman oraya.
Vurma işte.
Ay çok komikti.
İlla game mode'a geçip sen mi öldüreyim?
Tamam tamam. Özür dilerim. Hadi koş. Öldürürüm.
Yeter.
Eşyalarım gitme hadi. Bak bir de öldürürüm bak seni.
Düzgün dövüş.
Bunu söksen.
Ev yapmaya çalışıyorum ben burada, sen ne yapıyorsun ya?
Tamam. Ev yarışı yapalım mı ya? Yarın ev yarışı yapalım. Tamam mı?
Bakarız.
Bakarız. Çok uzakta, çok uzakta. Ay, crafting table açacaktım.
Yapma. Yapma. Git yat taraftakini yap.
Benim yünüm yok. Aa, koyun. Makas. Makas istiyorum.
Hı. Bitti.
Makas. Yaptım. Şimdi koyunu keseceğim.
Hı. Bitti.
Tamam şimdi.
Hı.
Koyun neredesin? Lan koyunu unut. Koyun kayboldu. Aman. Allah'ım ya. Videoya kaç like? Kaç like gelsin?
Bilmem.
30 like gelsin tek. Çünkü çok az abonemiz var. Aha, koyunu buldum.
Hadi oradan gitsin de bana bu. Bismillah. O şunu üstüne.
Arkadaşlar videoyu durdurmuşuz. <laughs> Konuştuklarımız videoda çıkmadı.
Creeper.
İşte dedim ben sana. Orada creeper var dedim. Oraya niye girdin sen?
Madendeyim.
Oraya girmeseydin. Orada demir yoktu. Nereye gittin lan? Takip ediyorum seni.
Yürü git, yürü git. Aha.
Creeper öldü. Gözümün önünde. <laughs>
<laughs> Ya tepele. Yanına tepele. Abicim yanına tepeler misin? Teşekkürler. Aman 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 laf.
Maden at para. Videoyu başlattın mı?
Başlattım bile. Tamam hep.
Evet, bu seri olacak. Ya dibini niye kazıyor?
<laughs> Tamam.
Git şuradan.
Aa bak gözümde demir var. Baba diyeceğim. Baba kapatın lan. Kapattım abi. Hadi yürü git. Işık yapıyorum sana. Işık yaptım bak. Meşale.
Ver bana. Ya 100 tane ver.
<laughs>
20 tane atı verdi. Sen başka yere gidiyorsun, ben başka yere hadi. Ben yukarı, sen aşağı.
Kömür ver. Kömür verdi.
Ben yukarı, sen aşağı.
Tamam bana kömür gerekiyor be.
Gaz. Burası bitti zaten. Neyse burada.
Hadi kömürler bitti.
Burada hiçbir şey yok.
Ben geliyorum.
Nereye gidiyorsun sen? Hı?
Geliyorum.
Hı?
Sen neredesin?
Sen nereye gidiyorsun? Kömür. Çıktı kazan şunu.
Ya ben ne istiyorum?
Ya git başka yerlere.
Oh bir tane kömür. <laughs> Bir tane kömür yeter. Bana kömürü vermezsen. Aha kömür. Evet. Kömür.
Ya sen şurada da.
Ya kömür alacağım.
Öldürürüm. Vallahi öldürürüm seni buraya.
Ya kömür cenneti bu dedim. Tamam özür dilerim. Tamam. Ya tamam dedim.
<laughs> Yanıma gelemeyeceksin artık. Bu bana kadar. Very good.
Arkadaşlar.
Adam öldü.
Ev yarışı yapalım ya. Aha seni gördüm. Nereye doğru iniyorsun sen?
Oo çok büyük. Çok güzel.
Çok derin.
Harika.
Çok derindesin demek.
Lava da var galiba.
Demek seni buldum. <laughs> Yeah. Yeah, ukulele, ukulele. Merhaba ukulele. <laughs> Ukulele, ukulele. Anneanne.
<laughs>
Ukulele bir daha gelirim ben hızlı.
Ha skeleton var.
<laughs>
Öldüm. Öldüm. Tabii.
Ukulele gel.
Bulamazsın ki şimdi.
Bulurum.
Bulamazsın.
Nerede lan bu? Göremiyorum.
<laughs>
Nerede o?
Ne oldu o kalele? Beni bulamazsın. Ne oldu, bulamadın mı? Hı?
İsmini mi kapattın?
Creeper. Demir. Neden sen bana?
Ben oynamıyorum ya.
Ne oldu? O kalele mukalele. İsmi bana da kapalı değil üstelik. En son geliyorum benim malzemelerimi çalıyorsun.
Hı, tamam.
Dramatik. Oha lan.
Oyundan gittim ben.
Diyor. Of elmaslara bak.
Ya Alparslan abi.
Ne?
Ev yarışı yapsak.
Ya hayır, sıkıldım, sevmiyorum
Ama beni yanlış anlamıyorsun.
ben. Maden kaz.
Hı, İsmini aç bari.
İsmi açık zaten.
Niye göremiyorum?
Maden çok derin burada. Yanıma geliyorsun, bana vuruyorsun, malzemeleri çalıyorsun. Aldığım malzemeleri. Ha slime var. Slime var. Ha çoğaldılar bunlar. Çoğaldılar. 50 kişi oldular.
Bizden korkan için gibi olsun lan. Bu arada ben buradan nasıl çıkacağım?
Gelmiyor.
Çok derinlere indim. Çeken mi yanıma?
Çek.
Çekmeyeceğim. Malzemeler inşallah sana.
Dur.
3 tane elmas buldum.
Bulamıyorum ya. Ben de evi kıracağım.
Ben senin kafana göre biraz.
Hadi bay bay, ev gidiyor.
Dayak yersin.
Ne?
Dayak yersin, döverim seni.
Yok hadi ya.
Ya ne hadi git madene, maden kazsana.
Ama sen bulamam.
Ya bulma beni, ben ne arıyorum? Allah Allah.
Allah Allah.
Maden bul. Dayak yersin.
Ben uyuyorum.
Zaman maden bulamazsın.
Uyuyacağım. Ama hala uyuyorum. Aha.
Kendime ışınlanmaya çalışıyorum. Benim bir yetkim yok bir kere. Ne yaptın, evi mi kapattın?
Evet. <laughs> Eve fırtına bastı.
Döverim seni.
Evin yarısı gitti. <laughs> Evin yarısı mahvoldu.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Merhaba.
Yalana bak.
İyi misin? Abi vurma.
Çok temiz oldu.
Abi vurursan ben sana vururum.
Kim kazanır sence?
Ben. Başla.
Ne kimse çarpıyor. Kimse çarpıyor. <laughs>
Ben seni getirtmem.
Buraya odun niye koydun?
Ben koymadım, kendisiydi.
Gel. Döveyim mi seni?